Engin Ardıç, Destur. Bir tarihte benimle röportaj yapan bir hanım arkadaşımız benim için Osmanlıca konuşuyor yazmıştı. Konuştuğum Osmanlıca falan değil. Hanımın sosyetesine yabancı bir ortalık Türkçesiydi. Oysa halkın diliydi. Hanım şimdi onu bunu like'lıyordur. Bilgisayarında check ediyordur, delete ediyordur, print alıyordur. Halkımız dolmuştan müsait bir yerde iner ve de tüm salt, kez, kösnül gibi kelimeleri bilmez, kullanmaz. Şimdi okur yazar takımını kendi tarihiyle barıştırmak ve burun kıvırdığı halka azıcık yaklaştırmak için liselerde Osmanlıca dersi başlıyor. CHP korkmasın, yalnızca seçmeli ders bu. Çocuklar mecbur değiller, yoksa zorunlu mu demeliydim. Böylece gam, keder, tasa, elem, yeis, melal, ufunet gibi her biri ayrı anlam taşıyan kelimelerin hepsine birden kaygı deyip geçmezler. Neyse canım, hiç olmazsa destur kelimesini Muhteşem Yüzyıl dizisinden öğrendiler. Maazallah bir darbe daha olursa ezan ile sala arasındaki farkı da öğrenecekler. Maazallah ne demek abi? <laughs> Kelime hazineleri müthiş gelişecektir. Korkmayın. Liselerde verilecek ders herhalde paleografya dersi olmayacaktır. 14. 15. yüzyıl metinlerini okuyup anlayabilecek kapasiteye kimi zaman profesörler bile sahip olamıyorlar. Murat Bardakçı dostumuz da bunların yaptığı öküzlükleri her fırsatta yüzlerine vuruyor. Eline sağlık. Hat çeşitlerini tanımak, karşılaştıkları cami, türbe, çeşme, mezar taşı gibi yerlerdeki Osmanlıcayı hiç olmazsa kör topal okuyabilmek. Bu memlekette Beyazıt'taki Harbiye Nezareti Celilesi yazısını kelime-i tevhid sanan vardır. Eski yazıya, kimisi de yazıyı aynı görünce Osmanlıcayı Arapça sanır. Almanca bir metin görünce bunu Fransızca sanmak gibi. Bendeniz Osmanlıcayı merhum Ali Alparslan'dan 3 ayda öğrenmiş, hem Rik'a hattı yazar olmuş, hem de dili çok ağır olmayan metinleri Ömer Seyfettin, Halide Edip, Namık Kemal vesaire rahatça okur hale gelmiştim. Korkmayın, CHP'lilerin içi rahat olsun. Osmanlıca eğitiminde ölçü Atatürk'ü anlamak olmalıdır. Yani hiç olmazsa Nutuk'u orijinalinden okuyabilmek. Böylece Atatürk'ü tercüme etmenize gerek kalmaz. Ve de bedhah ile bedbahtı karıştırmazsınız. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir cümlesine mal gibi bakmazsınız. Şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilen birine örnek arıyorsanız da Pensilvanya'ya bakacaksınız. Günün incisi, 3. köprünün adı Atatürk olsun. İmza tabii ki Kemal Kılıçdaroğlu. Engin Ardıç, Sabah.